Erdoğan Trump'la görüşmesinde sadece yirmi beş dakika sürdü basın toplantısı. Sadece bir buçuk dakika konuştu. Toplamda bir buçuk dakika. Trump'ın sözünü hiç kesmedi. E, söz almaya hiç çalışmadı. E, böyle Erdoğan e, hata yapmaktan korkan bir öğrenci gibiydi. Peki bu neden kaynaklanıyordu? Hatırlarsanız son programda işte Erdoğan'ın e, Fox News'e verdiği mülakatta böyle Trump'a e, tam çakması e, söz konusu. Ne dedi? Orada işte Ukrayna Savaşı'nı bitireceğim dedi ama işte bitiremedi. Ondan sonra e, sonra e, şey dedi.
Recep Tayyip Erdogan
E, Gazze Savaşı'nı bitireceğim dedi. Bitiremedi dedi. E, bu Fox News'te şu anda e, izlediğiniz şey bu e, sunucuya e, vermişti o mülakatı. E, sen burası Trump'ın kanalı. Trump'ın kanalında tabiri caizse Trump'a çakıyorsun. E, bu da bir rahatsızlık oluşturdu ve bu rahatsızlığı da Marco Rubio e, şey sen bırakın ne dediğini, kapımıza beş dakikalık görüşme için dileniyorlar şeklinde. Gene o da aşağılayıcı bir e, sözle yine bu kanala çıkarak, bu Fox News'e çıkarak yanıt verdi. Şimdi bu yetmemiş gibi, bakın bu yetmemiş gibi e, bir adım bir adım bir geri adım daha attılar. Yani Erdoğan biraz daha kolunu e, büktüler tabiri caizse. Erdoğan bu kanala e, bir düzeltme gönderdi. Şu anda izlediğiniz görüntüler de kanalın bu düzeltmeyi yayınladığı görüntüler. Yani demişler ki ya şey böyle söyledi ama tam olarak onu demek istemedi diye. Şimdi kanal tekrar bu şeyleri birebir yayınlıyor. Yayınladıktan sonra da sunucu işte gelen düzeltmeyi yayınlıyor. Gördüğünüz bu düzeltmenin şeyi İngilizcesi. Burada işte aman öyle demek istemedi falan diye bir açıklama var. Bence utanç verici bir şey. Yani demişsin. Bunu böyle yani dediğin de ortada, kaydı da var. Herkes de Türkçeyi de anlıyor, İngilizceyi de anlıyor. Ama ben öyle demek istemedim ki Trump'la görüşmesinden önce bakın şimdi.
that exchange ahead of his meeting with President Trump at the White House tomorrow.
Bakın ne diyor.
Fox News is standing by the accuracy of our translation. Today,
Şimdi bakın ne dedi? Dedi ki e, biz bu şeyin yaptığımız tercümenin arkasındayız dedi. Düzeltmeyi yayınladı. Bunu dedi e, şeyle Trump'la görüşmesi öncesi böyle bir açıklama getirmeyi ihtiyacı duyduğu hissediliyor diyor. Yani işte Trump'tan endişe ettiği için e, o görüşme öncesi ortamı yumuşatmak için böyle bir düzeltme yapmayı zorunlu görmek, e, zorunlu gördüğü anlaşılıyor. Ama biz te, tercümemizin e, bu e, arkasındayız. Yani bunu e, İngilizce yaptığımız tercümenin arkasındayız. Gönderilen düzeltmede ya sanki şeyde tercümede bir yanlışlık olmuş e, gibi bir ifade var. Onu reddediyorlar. Şimdi burada herkes gördü ne olduğunu. Böyle bir endişeden dolayı. Şimdi Böyle bir e, tabiri caizse kendi kalesine attığı golle e, bu ziyaret başladı. Şimdi e, basın toplantısına gidelim. Ne dedik? Basın toplantısında Erdoğan bir buçuk dakika konuştu. Peki bu bir buçuk dakikada ne söyledi? Bakın şimdi onu dinleyelim. Sadece bir buçuk dakikada. Bakın işte ondan sonra şeyin, e,
Was put in jail for thirty-five years before I got there. From thirty-five years to have uh,
Ziyaretimizi Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'yla iç içe olan bir dönemde gerçekleştirdiğimizden dolayı arkadaşlarımla beraber çok çok mutluyuz.
bakın
Gerek Sayın Trump'ın birinci döneminde gerekse ikinci dönemde Türkiye-Amerika ilişkilerinde farklı bir süreci yaşıyoruz. Kendilerinin de az önce ifade ettiği gibi gerek F otuz beş konusu, gerek F on altı konusu, gerekse Halk Bankası'yla ilgili aramızdaki ilişkiler konusunu bugün etraflıca görüşme fırsatı bulacağımıza inanıyorum. Heybeliada okuluyla ilgili ise orada üzerimize ne düşerse biz onu zaten yapmaya hazırız. Dönünce de Sayın Bartolomeo'yla bu konuyu görüşme fırsatı bulacağım.
bu kadar.
Mister President.
Bakın bütün şeyde var. Neler yok, ne var beklenmedik. Ama e, onlara geçmeden gene bir, bir gazetecinin, bir Türk gazetecinin sorusu üzerine gene cevabını çok kısa tuttu. Onu da bir şey yapalım. Onu da bir e, hemen şuralardaydı sanırsam. Hemen onu da hemen bulalım. E, ya bunun dışında yirmi beş dakika boyunca e, Trump hiç e, e, düzeltmedi. Trump'ın e, söylediği bir sürü şey oldu. Onları şimdi değineceğim. Bunlar hiçbir cevap vermedi. İkinci şey de şurada.
Başkanısınız. E, siz de bölgede birçok ülkeyle, birçok liderle görüşmeler, kontaklar kurabiliyorsunuz. E, bu konuda birlikte nasıl çalışabilirsiniz gelecekte?
Buna inandığım için zaten bunları söylüyorum. Birlikte el ele bölgedeki bu sıkıntıları aşacağımıza da inanıyorum.
Bu kadar. Bu kadar. Yani e, görüyorsunuz e, yirmi beş dakikalık e, bir basın toplantısında Erdoğan bir buçuk dakika toplam konuşuyor. Böyle o kadar endişeli ki irticalen bir konuşma yaptığında pot kıracağından hele Trump'ın karşısında ondan sonra çok kısa tutuyor. Fakat orada da bakın ne Gazze'den bahsediyor ne Suriye'den bahsediyor. Şimdi geri döndüğünde de gene böyle konuşmalar yaptı. Orada birinci gündem ne? Gazze meselesi. Burada Gazze var mı? Yok. Birazdan e, Trump'ın bu konudaki söylediğine de geleceğim. Orada da çarpıcı bir şey var. Şimdi bakın Çok e, ilginç bir manzara söz konusu. Bugün Türkiye-Amerikan ilişkilerindeki bana sorarsanız en önemli konu Suriye'dir. Suriye'nin durumu ne olacak? Erdoğan da A B D Başkanı'yla bir araya gel- gelmiş durumda ve bu görüşmenin de başında bir konuşma yapıyor. Bu görüşmenin gündemine ilişkin Suriye'nin adını anmıyor. Ve öte yandan Gazze'de B M Komisyonu tarafından da teyit edilen bir soykırım söz konusu değil mi? Bu, bu e, e, nedeniyle tüm dünya ayakta. E, Türkiye'de de Türk kamuoyunu da e, bu yakından takip ediyor. Bir insanlar ciddi bir hassasiyet içerisinde haklı olarak. E, Erdoğan da durmadan mangalda kül bırakmayan bir söylem e, izliyor. Ama bakıyorsunuz konuşmanın burasında da e, bir hemen de giriş konuşması hiç Gazze yok. Bu, bu nasıl bir fotoğraf veriyor? Bu Erdoğan'ın e, Trump'la gündeminde Gazze'nin olmadığı anlamına geliyor. Bu çok açık. Çünkü dünyanın gündemi Gazze'yken siz New York'ta B M Genel e, Kurulu'nda e, işte asıl meselelerden biri bu iken e, bir ikili bir görüşmeye gelmişsiniz. Burada e, İsrail'e bu kadar ileri gitmesi konusunda en büyük desteği veren, onun dizginlerini çekmeyen, Netanyahu'nun dizginlerini çekmeyen ülkenin e, lideriyle berabersiniz. Karşınızda şey var, dünya basını var. Orada Gazze konusunda bir mesaj vermiyorsunuz. Neden? Çünkü Trump'ı incitmekten korkuyorsunuz. Bakın, asıl fotoğraf bu. Diğer yandan Suriye meselesinde de herhangi bir e, mesaj vermiyorsunuz. Suriye'de işte e, malumunuz işte burada e, Fırat'ın e, doğusunda iç savaş sırasında kurulan Kürt devletinin, Kürtlerin Rojava dedikleri devletin akıbeti ne olacak? Bu konu Türkiye ile Amerika arasındaki çok hassas konulardan biri. E, bu konuda ile ilgili olarak da herhangi bir mesaj vermiyorsun. Çünkü yine aynı endişe var. Peki neden bahsediyorsun? Çok iyi. Halkbank'tan bahsediyorsun. Türkiye'de kimsenin konuşmadığı bir mesele. Sanki bu dava kapatılmış, bitmiş, artık yani e, tarihe gömülmüş, tarihin e, tozlu sayfaları arasında yer almış gibi zannediliyor ama orada Türk medyasında yer almayan, tartışılmayan bir konuda o bir buçuk dakikalık konuşma ki baştaki bir dakika, o bir dakika içerisinde Erdoğan Halkbank konusunu anıyor. Çünkü orada ne olmuş Halkbank'ta? Halkbank'ta suçüstü yakalanmış. Uluslararası yaptırımları delmek için e, şeyi Türk hükümeti, Türk kabinesi üyelerine, Erdoğan'ın kabinesinin üyeleri Rıza Zarrab adlı bir İranlı iş adamından rüşvet almışlar ve milyarlarca doları bu say- bu şekilde o, o rüşvetler, aldıkları rüşvetler yüzünden e, e, İran'a aktarılmasında e, işte böyle e, şey yollardan, karanlık yollardan diyelim aktarılmasına rol oynanmış. Erdoğan bunun e, bir kapatılmasını istiyor. Çünkü bu on yedi yirmi beş e, Aralık meselesi Erdoğan'ın e, siyasi geçmişinin kritik noktalarından biri. Bundan sonra ailesini de etkilemesinden endişe ediyor. Kendisi iktidar, çünkü bu bir demokrasinin kılıcı gibi tutuluyor. Bu davayı ilerletmiyorlardı ama kapatmıyorlardı. Ve işte bu konuyu gündeme getiriyor. Daha da ilginci ise hiç kimsenin, yani bu görüşme öncesi bu e, Trump-Erdoğan görüşmesinin gündem maddeleriyle ilgili, bununla ilgili bir sürü haberler çıktı. Hem Türkiye'de hem e, yurt dışı basında Türkiye'yi takip eden e, yazarlar, çizerler konuştu. Hiç kimsenin e, tek kelimeyle anmadığı bir mesele. He, Heybeliada Ruhban Okulu'nun açılması. Şimdi o bu e, talebi üzerine e, Erdoğan'ın bu Heybeliada Ruhban Okulu'nun açılması meselesini gündeme getirdiğini anlıyoruz. Çünkü birden bir şaşkınlık oldu. Trump bunu açıkladı. Yani şey, nereden çıktı bu Heybeliada Ruhban Okulu? Trump dedi ki hemen Erdoğan'dan söz aldı. Ben kendisine söyledim. Çünkü açıklama getirmedi. Nereden çıktı bu Ruhban Okulu meselesi? Biz F otuz beşler var, F on altı satımı var. İşte e, Türkiye'ye yönelik işte bundan kaynaklanan yaptırımların kaldırılması var. Bir sürü insan başka bir şey yok. Heybeliada Ruhban Okulu'nun açılması çıktı. Ve e, bunu Trump ben talep ettim dedi. Şimdi bakın, Trump sizden böyle bir şey talep ediyor. Siz bunu ikiletmeden hemen uyguluyorsunuz. Oysa e, yani Türk kamuoyunu buna hazırlamamışsınız. Böyle bu konuda e, neden bir değişikliğe gittiğinize ilişkin Türk kamuoyunu bilgilendirmemişsiniz. Yani burada e, ne kadar Erdoğan'ın geri adım atmaya hevesli olduğunu, kendi önceliği olan Halkbank gibi konularda bir taviz koparmak için böyle bu konularda e, bir kenara bırakmaya ne kadar hevesli olduğuna şahit oluyorsunuz. Bakın, e, tür, e, şeyin bu çok böyle bir ikiyüzlü bir politika. E, şeye yöne Heybeliada ya şey burada Heybeliada'da Ruhban Okulu'ndan ziyade Fener Rum Ortodoks Patrikhanesi buna yönelik yaklaşımı bir süreden beri değişmiş durumda. Şimdi onun arkasında bir e, jeopolitik e, bir mesele de var. E, tabii Rusya-Ukrayna savaşı. Normalde Ukrayna e, işte Rus Ortodoks Kilisesi'ne bağlıydı. Bu savaş e, sonrasında İstanbul'daki kiliseye bağlandı. Ama bir yandan da Türkiye'nin geleneksel bir şey politikası var. Diyor ki bu ben tanımıyorum diyor bu Fener Rum Ortodoks Patrikhanesi'nin e, ekümenik, yani ekümenik demek evrensel demek. Tüm dünyadaki e, Ortodoksların ruhani lideri olduğunu tanımıyorum diyor. Hatta böyle bir şey var, Fatih Kaymakamı'nın muhatabı odur gibi bir şey, böyle küçültmek için böyle bir yaklaşım sergilerler. Bu aslında fi, fiiliyatta Erdoğan'dan önce de Böyle söylerler, böyle bir söylemde bulunurlardı ama Patrik sanki tüm dünyadaki Ortodoksların ruhani lideriymiş ki öyle. Yani hani öyle kabul ediliyor. O, o bir kilise, kaç bin yıllık bir kilise, e, o, o kilise gelenekleri çerçevesinde tüm dünyadaki e, Ortodokslar Patriği e, ruhani lideri kabul ediyor. Ortodokslarda e, kilise hiyerarşisi Katolikler kadar katı değildir. Yani orada e, Papa'nın konumuna e, benzer bir konum yok. E, ama e, yine böyle eşitler arasında ilk gibi e, bir önemli bir sembolik bir gücü var. E, bunun pekiştirilmesini istedikleri anlaşılıyor. Bu öteden beri de Batı'da böyle bir şey var. E, bu bakımdan e, şeyi de bu ruhban okulunun e, açılmasını istiyor Patrikhane'de. Orada işte kendi ruhbanlarını yetiştirecekler. E, Heybeliada'da o şeyde e, bundan ya, işte yarım asır önce kapatılmış. Şimdi tekrar e, açılması meselesi var. Şimdi e, ekümenikliğini Patriğin tanımıyoruz dediler ama bir Ukrayna toplantısı oldu. O e, geçen seneydi sanırım. Ya, o Ukrayna toplantısına Patrik e, katıldı. Yani uluslararası toplantıydı. Şey, geniş masanın bir tarafında Patrik otururken Patrik'in hemen hemen çaprazında karşısında Türkiye'yi temsilen Hakan Fidan oturuyordu. Sonra bir aile fotoğrafı verildi. O aile fotoğrafına da e, Patrik katıldı. Yani burada Türkiye'nin Patrik'in böyle bir konuma yükselmesine hiç itiraz etmediğine şahit olduk. Ben bunu o zaman yazdım. Hem fotoğraflarını gösterdim. Bakın aile fotoğrafında da var Patrik. Hem e, şeyde de var, toplantıda da var. Yani Türkiye'nin burada siyaseti değişmiş. Türkiye orada hayır kardeşim, e, biz Patrik'in ekümenik vasfını tanımıyoruz. O toplantıya katılmasını istemiyoruz diye veto etse katılamazdı. Sen bunu veto etmemişsin. Fakat e, ve orada bırakın veto etmeyi, orada Patrik'le Hakan Fidan'ın ayrıca bir görüşme yaptığı da ortaya çıkmıştı. E bunlara rağmen sanki bu politika devam ediyormuş gibi. E çünkü bunu anlaşılan ya şeyi de e, Devlet Bahçeli e, işte biliyorsun bir yandan da işte ulusalcılarla, milliyetçilerle bir ittifakı söz konusu. Belki onlar bunu istemiyor, kabul etmiyor veya halka bunu aksettirmek istemiyorlar. Yani işte yıllardır kapalı olan şey neden bilemiyoruz. Veya işte böyle bir anı bekliyor belki belli bir tavi, taviz koparmak için ama neticede bu Türk kamuoyuna anlatılmayan, burada ne oldu bitti hiç anlatılmayan bir mesele ve burada A B D Başkanı'nın talebiyle Erdoğan ben üzerime düşeni yaparım diyor. Hiç şey bir görüntü değil, hiç öyle e, bahsettikleri gibi işte bağımsız bir ülke Türkiye böyle, bu bir vassal görüntüsü. E, zaten oraya giderken de e, ziyaretten önce e, vergileri indirmek de odur. İşte vassallar imparatora giderken e, kıymetli hediyeler verirler. Onun hiç e, şeyi yok. E kardeşim açılmasın mı? Şimdi bu açılıyorsa da sen buna bakarsın. Eğer stratejik çıkarların bakımından ve Şey, demokratik yönelimler bakımından bunu gerekli bulduğunu buluyorsan bunu e, kendin bir kararın gibi değerlendirirsin. Ondan sonra bunu öyle açıklarsın kamuoyuna. Ta Washington'a gidip de Amerikan başkanıyla, yani bir de iki bin on dokuzdan beş altı seneden sonra ilk defa gitmişsin. Böyle tüm gözlerin olduğu, tüm gözlerin çevrildiği bir görüşme. Orada birdenbire beklenmedik şekilde ben üzerime düşeni yaparım diye açıklayamazsın. Yine burada da irticalen konuştuğu zaman konsantre olamayan bir Erdoğan görüyoruz. Sağlık durumu da çok parlak değil. Aynen Fox News'deki e, o hatası gibi bence bu da bir hataydı. Orada Erdoğan bir kıvraklık göstererek e, orada hani böyle e, kamuoyu karşısında kendini bu kadar bağlayan ve bir dakikalık konuşmanın içerisinde bunu ekleyen bir e, şeyde bir gaf yapmaz. Bence bu çok ciddi bir gaftı. Şimdi bakalım bunu nasıl çeviriyor.